Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Speed Builders oynuyoruz ve bu Speed Builders benim yaklaşık birkaç aydır ikinci veya üçüncü Speed Builders'ım olduğu için birazcık çuvallayabilirim. O yüzden birkaç el atabiliriz. Hani win alma şeyiyle girmiyorum bu videoya. Ve evet, başladık. Hop hop hop, hadi. Başladı. Güzel. Şimdi. Ha. Tamam, alta pembe, şuraları da. Yün. Okey, tamam. Bu videoda birazcık fazla mouse sesi duyacaksınız ama yapacak bir şey yok. Hop, koy koy koy, hadi hadi hadi. Şöyle, ha tamam. Hızlı hızlı döşeyelim hemen, perfect match'i de alalım. Deal mı? Hop, bilik. Sonra ne yapıyorduk? Bunun üstüne döşüyorduk bunları. Herkes aldı bitirdi. Bir ben yapamadım. Uhu. Bakıyoruz. Okey. Heh, ses kaydediyor Allah'tan. Tamam. Plim. Bakalım kim eleniyor. Yanlış yapan var. Aa, tamam, sen elendin. Kimmiş bu? You bilmem ne. Okuyamadım. Bu da benim yaptığım. Kerim. Bu arada müziğin sesi falan bayağı kısık. Eğer fark ettiyseniz. Artık yeter dedim. Şöyle bir merdiven, yanından bir merdiven daha. Umarım yapabilirim. Şimdi nasıldı? Şu şekilde. Sonra şuradan şu şekilde çıkıyorduk. Şöyle değil. Aynen. Buradan böyle. Sonra şurayı şu şekilde hop hop hop. Nasıl yapıyorduk? Bir de yok. Bir de üstüne şöyle. Allah Allah, nasıl yapıyorduk? Aa, birazcık kopya çektim, pardon ama yapacak bir şey yok. Şunu buradan alıp buradan alıp böyle yapıp bir şey yapmam gerekiyormuş. Nasıl? Yok, bunlar duruyor, bunlar duruyor. Tamam. Uydurdum bir şeyler. Nasılmış? Ha, ben yanlarda unuttum. Ha, burnunu yapmadım bile ya. Tüh. Umarım elenmeyiz. %90 doğrulukla yapmışız. Oh, elenmedik. Tamam. Güzel. Sıkıntı yok. Bum. Umarım çok zor bir build gelmez. Not not. Umarım yapabilirim. 1, 2, 1, 2, 3, 4. 1. Dur. Şuradaydı. 2, 3, 4. Buralar. Buralar. Şöyle.
Tamam. Hop. Buralar var. Şu şekilde. Nasıl yapıyorlar? Ve ufaktan bakayım şöyle. Şuraya bir tane yok. O adam yanlış yapmış. Şimdi bundan sonrasını inanın ki hatırlamıyorum. Şöyle ufaktan bir kopya çekeyim. Burnu varmış şurada. Ha yok, burada değil. Bunun bir üstünde. Hayır. En azından benzettim. Umarım ölmeyiz. 75. Umarım ölmem. Oh, tamam. <laughs> Güzel. Şurayı unuttum. Bir de kolları hafiften yana doğru bükecekmişiz. Ne bu? Bu kadar mı? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 3, 4, 5. 1, 2, 3. Dur şuraya 2 tane. 2, 3, hop. 4, 5. Hop. Şu şöyle. E. A. Şöyle. Tamam. <laughs> Yapamasam eğleniyordum bu arada. City Sewers kaldırım mı anlamına geliyor, anlamadım ki. Nasıl ya, bir dakika. Yapacağımız şey şu mu cidden? Şu detay sadece. İlginç. Hemen döşeyelim bunları. Belediye çalışıyor. Şura değil, şurası. Hop hop. Hop. Şöyle hemen bunları döşeyelim hızlı hızlı. Böyle böyle böyle. Perfect. Tamam. Yalnız iyi oyuncular var. Oo. Sevdiğim bu build daha önce hiç gelmemişti. Tamam, basit. Tamam, şuradan gideyim ha. Aynen. Şöyle, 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 şöyle. Sen şuraya 1, 2, 3. Ve 1, 2, 3. Hobilik. Yalnız takım şey çok iyi ya. Ya. Dur bakayım. Tamam, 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 tamam. Umarım yaparım. Tepesinde ne var acaba? Tamam. Tepesinde umarım bir şey yoktur. Çünkü bize göstermedi. Bu böyle. Şöyle. Şöyle. Lan oğlum bak, niye çeviriyorsun onu? Koy böyle işte. Deli etme beni. Böyle, böyle. Şöyle, şöyle. Sonra bunu nasıl böyle koyacağım lan? Dur. Bunu nasıl koyacağım? Aa, böyle durabilirim. Tamam.
Allah Allah, çok saçma. Onu nasıl koyacağım? Koymaya yer yok. Zıplayıp koyayım. Aha, yaptım. Hayır ya. Eğlendim. Ya ama benim suçum ne şimdi? Oo, bayağı yanlış yapmışım ben. Niye böyle oldu ya? Neyse. Şimdi bir el daha ayarlayıp. Oo, kendi ayarladı. Tamam, güzel. Sıkıntı yok. <laughs> En kötü burayı keserim ben hemen. Şuradan oy vermeyeceğim. Rastgele. Hemen şu oyun başlasın, geleceğim hemen. Hop, başladı hemen. Şöyle yapı gelsin hemen. Hadi. Boom. Aa, right triangle. Üçgen işte yani, kasıyorsun. 1, 2, 3, 4 işte burada da 5 uzunluğunda bir şey var. Bunu 50 kere yaptırmışlar herhalde. Sonra şöyle yatay mı koyuyorduk, dikey mi koyuyorduk bunlardan, ona hiç dikkat etmedim. Sanırım yatay koyuyorduk. Lan bak, bana doğru bak. Abi bana bakmıyor ki bu. Sen şunu ver. Bu bana bakmıyor ki. Aa, ne yapayım? Aa, yok, bakmıyor, imkanı yok, bana bakmıyor. Bakmıyor bana hiçbir türlü. O yüzden böyle yapacağım. %95 değil mi? %95 doğruluk. Değil mi? %90. Nasıl ya? Bayağı da düzgün al. Nasıl ya? Oğlum sırf şu odundan mı kırdın o puanı? Sırf odundan puan kırdı ya lan. Neyse ben bir el daha şey yapıp geliyorum. Hop geldim. Şimdi oy verilecek bir şey var mı bakayım. Tiny U. Evet şöyle oyun başlasın. Sonra yok lan, ya da kesmeyeyim, ne olacak? Az kaldı zaten. 15 saniye sabredersiniz diye düşünüyorum. Şimdi hadi 10 saniye, 9, 8, 7, 3, 2, 1. Başladık. Hadi bakalım. Hop, zıplayamıyoruz. Neyse hadi bakalım. Sadman. Oo, ben elendim. 1, 2, 3, 4, 5. Dur buradan değil, şuradan da. Tamam. Şöyle. Oo, çok fazla ping girdi sanırım. Çünkü şu an blok koyuyorum ve bloklar çok sonra geliyor. Bu arada bu adamlar falan nasıl bu kadar hızlı yapıyor ya?
Allah Allah, çok ilginç. Şimdi dur buraya. Şöyle hemen. Hadi hızlı hadi. Ne kaldı? Aa, oh. Umarım bloklarımız... Ne? Benzetme yapamadın diyor. Ama başkası öldü. Bu nasıl oldu? Çok ilginçti. Neyse. Dilek şeysi. Allah Allah, çok saçma. Tamam. Şimdi hop, pardon. Telefon açık kalmış. Şimdi şunları şöyle yapalım. Dur bakayım. Şöyle yok. Buradan değil, buradan geliyoruz. Şu şekilde. Şöyleydi değil mi? Umarım. Yapıya bakamadım tam. Bir ver şunu. 1, 2, 3, 4. Bir çiçek burada. Bir çiçek burada. Sen de gel. Şunu bir sessiz alayım. Okey. Şimdi neyi yanlış yapıyorum ben? Koylu mu? Yo. Şunu alıp şuraya mı koyayım? Yok. Bilmiyorum. Bakayım. Şu adam da benimle aynı yapmış. Ne yapmamız gerekiyormuş? He, köylü bir geride olacakmış. Neyse tamam, sorun yok. Evet. Sanırım pingden dolayı öldük şu anda. Oğlum kaç pingim var benim? Uhu. Haydi. Ne yapacağız biz? Kesin elendik. Kopya çekelim bari, ne yapalım? Sanki hiç yapmıyoruz. En azından bir şeyler yapalım ki hani muhtemelen kupa gibi bir şeydi. Abi nasıl yapıyorsunuz ki anlamadım ben. Bir dakika. Abi mecburen kopya çekiyorum çünkü hiçbir şey görmedim. Ne yapıyormuşuz? Şuraya koyuyoruz. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle bir şey. Bilmiyorum yani. Herhalde böyle bir şeyler. Bakayım. Evet, doğru yoldaymışım. Doğru yoldaymışım. Yarı yarıya doğru yaptım. Umarım eğlenmem. Oh, güzel. Bakmadan bile eğlenmemeyi başardık. Güzel. Tamam. Oo. Merrily a circle. 1, 2, 3, 1, 1, 2, 3. Tamam. Basit. Umarım. Süre çok az verilmezse. Ay, tamam. Seni kır. Şöyle yapacağız. Seni de kır. 1, 2.
1, 2. Şu şekilde 1. Hop. Ver lan bloklarımı. Uç. Zıp. Hop. Seni nasıl koyacağım? Güzel soru. Şöyle koyayım. Aa, yanlış koydum, yanlış koydum. Aa, bunu kaydırmışım. Puh bana. Umarım abi. Eğlendik ki. O yok. Galiba hala. Oh. Tamam. Son şeye kaldık. Dur lan. Abi, aa, bunu biliyorum, bunu biliyorum, bunu biliyorum. Bu şu çizgide, bu hemen bunun bitişiğinde. Aynen. Tamam. Hadi ver. Bu köylü burada, bu köylü burada. Bu köylü burada, bu köylü burada. Abi adam çıt diye yaptı ve heyecandan eğleneceğim gibime geliyor. Umarım öyle bir şey olmaz. Umarım öyle bir şey olmaz. Umarım öyle bir şey olmaz. Tık, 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 tık. Hop. Abi neyi yanlış yaptım? Ha, ne yanlış? Yanlış bir şey yok. Gördünüz değil mi? Son anda. Checkered stairs. Aa. Ah, istemiyorum. Mavi ver. Mavi, beyaz, mavi, beyaz gideceğiz. Mavi. Beyaz. Bir dakika lan, doğru uzunlukta gidiyorum değil mi? 1, 2, 3, 4. Aa, 5 olacak. Bir dakika lan, bunu nasıl yapıyoruz? Uzunluğuna bakmadım heyecandan ya. Abi. Heyecandan uzunluğuna bakmadım. Aa, çok zor. <laughs> İlk defa çıkınca yapı böyle kalıyorum işte, ne yapayım. Lan çok uçtum. Tüh. Neyse. 5 miymiş uzunluğu? 1, 2, 3, 4. Evet 5'miş. GG. Olsun, güzel oyun ya. Evet. Yalnız. Bir şey diyeceğim. Benim bu lavın üstünde olmam gerekiyordu. Saçma olmuş. Neyse. Tebrik ediyoruz adamı. Ve bu videoluk da benden bu kadar. Şöyle bir hub yapalım hemen. Bu videoluk benden bu kadar. Bu video birazcık kısa bir videoydu. O yüzden kusura bakmayın. Fakat zaten çok uzun videolara bakayım. Evet, 16 dakika olmuş. Zaten öyle uzun videolar çok fazla, uzun videoda çok fazla sevmediğinizi de fark ettim. Çünkü uzun videoyu izleyecek kadar vaktiniz olmayabilir belki de. O yüzden de bu videoyu birazcık daha kısa tutayım istedim.
O yüzden görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Eğer bu arada daha fazla bu tip video, daha doğrusu sunuculara girip böyle şey, daha fazla şey istiyorsanız böyle videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.